Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 10. sınıf ders kitabı sayfa 107'deki fonksiyonların bileşkesiyle alakalı soruların çözümlerini yapacağız. Birinci sorumla başlıyorum. Birinci sorumuzda fx ve gx fonksiyonlarının kurallarını vermiş ve aşağıdaki bileşke fonksiyonlarının kurallarını bulmamızı istiyor. A şıkkında f bileşke gx'in kuralını istiyor. Bunu yaparken bileşkenin yerine önce parantezimizi açıyoruz, bileşkeyi kaldırıp ve her zaman soruya içeriden başlıyorum. Gx yerine eşiti olan x eksi 3'ü yazıyorum. Gx'i ortadan kaldırıyorum. Şu şekilde. F fonksiyonu f 2x eksi 3 demek. F fonksiyonuna git, x gördüğün yere 2x eksi 3 yaz demek. Bunu da yazarsak 2x eksi 3, yanında bir de ekstradan 4 var. Bunları da işleme aldığımızda 2x artı 1 sonucuna ulaşırız. B şıkkına geçiyorum. Yine aynı şeyleri yapacağız. Bütün bileşke sorularında aynı şeyi yapacağız. G bileşke F, GOF'u soruyor bu sefer. Bu sefer nereden başlıyorum? Fx'ten başlıyorum. Her zaman içeriden başlıyorum. Fx'in eşiti neymiş? X artı 4. Bunu buraya yazdım. Fx'i ortadan kaldırdım. G x artı 4 dediğimde G fonksiyonuna gidiyorum. Burada G olduğu için x gördüğüm yere kaldırıp ne yazıyorum? X artı 4 yazıyorum. O zaman 2 çarpı x artı 4 eksi 3 şeklinde yazarsak ve son düzenlemeleri yaparsak buradan kaç çıkar? 2x artı 5 sonucuna ulaşırız. Bu da B şıkkı. Evet, C şıkkındayım. Burada da FOF bileşke fonksiyonunun kuralını istiyor. Şimdi burada sadece f ile ilgileniyoruz. Ne yapıyoruz? Fx'in yerine x artı 4 yazıyorum. Fx'i ortadan kaldırıyorum çünkü eşitini yazdım. Fx artı 4 kalıyor. Bu ne demek? Git f fonksiyonunda x gördüğün yere x artı 4 yaz demek. X artı 4 artı 4'ten x artı 8 sonucuna ulaşırız. Son Ç şıkkındayız. Burada da G bileşke Gx fonksiyonunun kuralını istiyor. Yine bileşkenin yerine parantezi açtık. İçeriden başladık. Gx'imizin eşiti ne? 2x eksi 3. G parantez 2x eksi 3 şeklinde yazdım. Şu gx'i ortadan kaldırdım. Bu ne demek? G fonksiyonuna git. X'i kaldır. X'in yerine 2x eksi 3 yaz demek. O zaman 2 çarpı 2x eksi 3 eksi 3'ten 2'yi içeriye dağıttığımızda 4x eksi 6 eksi 3'ten 4x eksi 9 sonucuna ulaşırız. İkinci soruma geçiyorum. İkinci soruda bu sefer 3 tane fonksiyonumuz var. Diğer sorudan farklı olarak, fakat mantık aynı. Sadece işlemimiz birazcık uzayacak. Bakın her seferinde A şıkkında fogoh diyor. Bileşkelerin yerine parantez açıyorum. Açtığım parantez kadar kapattım ve her zaman içeriden başlıyorum. Hx fonksiyonumuz x eksi 2'ymiş. Eşiti buysa h x'i kaldırıp yerine x eksi 2 yazıyorum. F bileşke g x eksi 2 şeklinde yazdım. Şimdi g harfine devam ediyorum. G x eksi 2 ne demek? G fonksiyonuna git. X gördüğün yere x eksi 2 yaz demek. G x eksi 2'nin sonucunu şurada ayrı bir yerde bulalım. Buradan da ne çıkar? X eksi 1 çıkar. O zaman burası neymiş? X eksi 1. G x eksi 2 x eksi 1'e eşitse bunu ortadan kaldırıp eşitini yani x eksi 1'i yazabilirim. Şimdi sadece f harfimiz kaldı. Bu da ne demek? F fonksiyonuna git. Bu sefer f fonksiyonunda x gördüğün yere x eksi 1 yaz. Bir de karesi olduğu için onu da üstüne yazdığımızda sonuca ulaşmış oluruz. Bu bizim A şıkkımızın cevabı. Şimdi diğer şıklarda da sadece yerler değişik fakat farklı sonuçlar çıkıyor. Çünkü burada değişme özelliğimiz yok. <clears throat> Bakın yine bileşkelerin yerine parantezlerimi açtım. Her zaman içeriden başladım. Gx'in yerine eşiti olan x artı 1'i yazdım. Gx'i ortadan kaldırdım. H, F, x artı 1. Yine içeriden devam ediyorum. F x artı 1 ne demek? F fonksiyonuna git. X gördüğün yere x artı 1. Bakın f x artı 1'in sonucu ne olur? X artı 1'in karesi olur. O zaman biz buraya x artı 1'in karesi diyeceğiz. Bunu da kaldırdım ortadan. Şimdi ne var elimde? H x artı 1'in karesi var. Bunun anlamı ne? H fonksiyonuna git. X yerine x artı 1'in karesini yaz demek. Yazalım. X artı 1'in karesi, bir de yanında ekstradan 2'miz var. Bunu da yazdığımızda sonuca ulaşmış oluruz. Bu da hangi şık? B şıkkımızda. C şıkkıyla devam ediyorum. C şıkkında şu şekilde vermiş.
Bakın yine açtım bileşkelerin yerine parantezleri ve her seferinde en içten başlıyorum. Hx'in değeri x eksi 2'ymiş. Hx'in yerine x eksi 2 yazacağım. Hx'i ortadan kaldırdım. G parantez f parantez x eksi 2 dedim. Şimdi f x eksi 2'yi bulacağım. Bu ne demek? F fonksiyonuna git. X'i sil, yerine x eksi 2 yaz demek. O zaman burası da x eksi 2'nin karesi olur. F'miz de ortadan kalktı. Şimdi g x eksi 2'nin karesini bulmaya çalışıyoruz. Ve yine g fonksiyonuna gidiyorum. Nerede g fonksiyonunun kuralı? Burada. X'i kaldırıp yerine x eksi 2'nin karesini yazacağım. X eksi 2'nin karesini yazıyorum. Yanında ekstradan bir de artı 1'imiz olduğu için bir de onu yazdım. Dolayısıyla sonucumuz x eksi 2'nin karesi artı 1 çıktı. Ç şıkkındayım. Önce sorumuzu yazalım. Bileşkelerin yerine parantezlerimizi açtık. Açtığımız parantez kadar kapattık. Şimdi gx fonksiyonu içeriden başladım. Neye eşit? X artı 1. Gx'in eşitini yazıyorum. F, h, x artı 1 dedim. Şimdi bir tane harften kurtulduk. Şimdi buradayız. H fonksiyonuna gidip x gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum. Bir de yanında eksi 2 var. Bakın buradaki x'i kaldırıp yerine x artı 1 yazdım. O zaman h x artı 1 ne oldu? X eksi 1'e eşit oldu. Burası x eksi 1'miş. Madem h x artı 1 x eksi 1'e eşit, eşit bunu ortadan kaldırıp eşitini yazabilirim artık. F x eksi 1 dediğimde burada da f fonksiyonuna gidip x gördüğüm yere x eksi 1 yazıyorum. X'in karesi olduğu için x eksi 1'in karesi şeklinde tamamlamış oluruz. Bu da hangi şık? Ç şıkkı. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Üçüncü soruda yine bileşke fonksiyonlar var. Bu sefer sayılı x değil. Genellikle iki tane x'li varmış, sayılı sorular var. Bu sayılı olanlar biraz daha rahat oluyor. F2 ne demek? F fonksiyonuna git, x gördüğün yere 2 yaz demek. Burada 3 çarpı 2 eksi 2'den ne olur? 6. F2'nin cevabı 6 eksi 2'den 3 çarpı 2 eksi 2'den 4 olur. Evet, fok 3. Bakın zaten bizde bileşke fonksiyonun kuralı olduğu için direkt x gördüğüm yere ne yazacağım? 3 yazacağım. O zaman 12 çarpı 3 artı 13 şeklinde yapabilirim. Şurası kaç olur? 36 olur. 36 artı 13'ten 49 sonucuna ulaşırız.
Evet. Şöyle silelim. C şıkkındayız. Şimdi C şıkkında gx'in kuralını soruyor. Şimdi elimizde fx'in kuralı var. Fog fonksiyonunun kuralı var ve gx'i soruyor. Bu tarz sorularda her zaman işleme bileşkenin olduğu yerden başlıyorum. Şimdi bunu alıyorum. Bakın. Şu şekilde bileşkenin yerine ne yapıyorduk? Parantez açıyorduk. Şu şekilde yapıyorduk. Biraz önceki sorularda. 12x artı 13'ümü yazıyorum. Şimdi her zaman içeriden başlıyordum. Gx'in yerine eşitini yazıyordum ama şu an zaten bize gx'i soruyor. O zaman burayı atlıyorum, şuraya geçiyorum. Şimdi ben bu gx'i kapattığımda burada f2 olsa gidip f fonksiyonunda 2 yazardık x yerine. F gx olduğuna göre o zaman bunun anlamı ne? F fonksiyonuna git. X'i karala, yerine ne yaz? Gx yaz demek bu. F gx'in sonucu. O zaman şurası için demek ki f fonksiyonuna gittim. Oradaki x yerine ne yazdım? Gx yazdım. O zaman ne oldu? 3gx eksi 2 oldu. Eşittir. Yanında bir de ne vardı? 12x artı 13 vardı. Şimdi burada biz neyi arıyoruz şu anda? Biz şu an burada gx arıyoruz. O zaman gx'i yalnız bırakacağım. Eksi 2 ve 3'ü karşıya göndereceğim. 3gx eşittir 12x artı 13 artı 2 dedim. 2'yi gönderdim önce. 12x artı 15 oldu. Sonra her iki tarafı 3'e bölüyorum ki gx yalnız kalsın. Gx eşittir bu 3 hem 12'ye hem 15'e etki edecek. 12'yi 3'e böldüğümde 4x, 15'i 3'e böldüğümde kaç yaptı? 5 yaptı. O zaman gx fonksiyonunun kuralı neymiş? 4x artı 5'miş. Şimdi ben bu gx fonksiyonunun kuralı biraz sonraki sorularda lazım olacak. Şurayı temizliyorum. Ve şuraya gx fonksiyonunun kuralını ekliyorum artık. 4x artı 5'miş. Şimdi Ç şıkkındayız. Bakın g parantez fx dedim. Her zaman ne yapıyorum? İçeriden başlıyorum. Fx'in yerine eşiti olan 3x eksi 2'yi yazıyorum. G 3x eksi 2 yazdım. Bu ne demek? G fonksiyonunda git. G fonksiyonunun kuralında x gördüğün yere 3x eksi 2 yaz demek. Yanındaki 4 ve 5'i de ekleyeceğim. Şimdi o zaman hemen yazalım. Şu şekilde ve düzenlememizi yapalım. 12x eksi 8 artı 5'ten 12x eksi 3 sonucuna ulaşırız.
Şimdi D şıkkındayız. D şıkkında şunu soruyor. Bakın parantezi açtım. G2'yi bulmam lazım. Şimdi kuralımızı buraya yazdık. Şunu bir silelim. Kuralımızda 4x artı 5'te x gördüğüm yere 2 yazacağım. Bunu yazarsam ne olur? Bakın şurada ayrı bir yerde G2'yi hesaplayalım. 4 çarpı 2 artı 5'ten 8 artı 5'ten 13 olur. Burası 13 oldu. Şimdi ne yapıyorum? G13'ü buluyorum. Tekrar ne yapıyorum? G fonksiyonunun kuralına gidiyorum. Bu sefer x gördüğüm yere ne yazıyorum? 13 yazıyorum. 4 çarpı 13 artı 5 şeklinde yaparsak burası da ne olur? 52 artı 5'ten 57 sonucuna ulaşırız. Evet, son olarak E şıkkını yapıyoruz. Bu soruda 3. sorudaki E şıkkındayız. Şimdi şöyle yanına eşittir diyelim. F bileşke G bileşke F2 idi. Bileşkelerin yerlerine parantezleri açtım. Her seferinde içeriden başlıyorum. Önce F2 lazım bana. F2'miz ne? X gördüğüm yere F fonksiyonunda 2 yazarsam 3 çarpı 2 eksi 2'den 6, 2 çıktı 4. Burası 4'e eşitmiş. Şimdi burayı kaldırıyorum. Yerine 4 yazdım. F, G, 4 dedik. Şimdi Gx'imizin kuralı buradan silinmiş. Neydi Gx'imizin kuralı? Bir saniye. 4x artı 5'ti sanırım. Evet, 4x artı 5'ti kuralımız. Şimdi ne yapıyorum? G4'ü bulmak için G fonksiyonunun kuralında x gördüğüm yere 4 yazıyorum. Şurası 16 artı 5'ten ne yaptı? 21 yaptı. G4'ün cevabı da 21 olduğu için bunu da sildim. Geriye ne kaldı? F21 kaldı. Son hamlemiz. Yine F fonksiyonuna gidiyoruz. Kuralında x gördüğümüz yere ne yazıyoruz? 21 yazıyoruz. O zaman 3 çarpı 21 eksi 2'den burası da ne olur? Şurası 63 olur. 2 çıkarırsak 61 sonucuna ulaşırız. Dördüncü sorudayız. Yine 3 tane fx, gx ve hx fonksiyonlarının kurallarını vermiş, bileşke fonksiyonlarını soruyor. Şimdi ilkli x'li olan, bakın her seferinde aynı şeyi yapıyorum.
Bileşkenin yerine parantezlerimi açtım. İçeriden başladım. Gx yerine x kare artı 1 yazıyorum. Gx'i siliyorum. F, h, x kare artı 1 dedik. Bu ne demek? H fonksiyonunda git. H fonksiyonunu bulalım. X gördüğün yere x'i sil. Yerine bakın şuraya kenara yazalım. H x kare artı 1'i bulmaya çalışıyoruz şu an. X gördüğümüz yere x kare artı 1 yazacağız. Parantez içinde yazdım. 2 ikisine de etki edecek. Dağıttığımızda 2x kare artı 1 sonucuna ulaşırız. Yani şu içeride yapmamız gereken h x kare artı 1 yerine ne yazacakmışız? 2x kare artı 1 yazacakmışız. Bunu kaldırıyorum. Yerine 2x kare artı 1 yazıyorum. Şimdi elimizde sadece f kaldı. Bunun için nereye gideceğim? F fonksiyonunun kuralına gideceğim. X gördüğüm yere ne yazacağım? 2x kare artı 1 yazacağım. Bir de eksi 2'miz var. Buradan da ne olur? 2x kare eksi 1 sonucuna ulaşmış oluruz. Şimdi bu A şıkkıydı. Şimdi B şıkkına geçiyorum. B şıkkında bakın önce h eksi 1'i buluyorum. H fonksiyonunda x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1 eksi 1'den eksi 2 eksi 1'den eksi 3 olur. Şurası eksi 3'müş. Bakın bu kalktı ortadan. F bileşke G eksi 3. Şimdi G eksi 3'ü buluyorum. Gidip G fonksiyonunda x gördüğüm yere bakın G eksi 3'ü ayrı bir yerde bulalım. Eksi 3'ün karesi 9 artı 1'den 10 yaptı. Burası da 10. O zaman f 10'a ulaştık. F 10'da ne demek? F fonksiyonuna git. X gördüğün yere 10 yaz. En sonunda 10 yazarsak 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Bu da hangi şık? B şıkkımızın cevabı. Şimdi son olarak C şıkkımızı, bu sorudaki C şıkkımızı yapıyoruz. Şimdi yine içeriden başladım. H0'ı bulacağım. H0'ı bulmak için x gördüğüm yere h fonksiyonunun kuralında 0 yazarsam sonuç eksi 1 olur. Burası eksi 1. G bileşke f eksi 1 dedik. F eksi 1'i yapıyoruz. Gidip f fonksiyonunda x yerine eksi 1 yazarsak buradan da eksi 3 çıkar. Burası da eksi 3'müş. G eksi 3'ü buluyoruz. Gidip g fonksiyonunda x gördüğümüz yere eksi 3 yazıyoruz. Bu da 9 artı 1'den ne çıkar? 10 çıkar. Bu da bizim C şıkkımız. Şimdi son olarak 5. sorumuzdayız. 5. sorumuzda da Aynı mantıkla yine çözülecek fakat grafikli sorular var. Grafikten bakarak karar vereceğiz. Hani G2'nin F1'in ne olduğunu oradan bakacağız. Şimdi A şıkkında bakın şu şekilde bileşkenin yerine parantez açtık. G2'yi arıyoruz. Şimdi şuraya dikkat edin. Fx'in grafiği, Gx'in grafiği, Hx'in grafiği. Hani biraz önce de kurallar vermişti ayrı ayrı. Ne soruyorsa o harfe gidiyorduk. Şimdi o grafiğe gideceğim. G eksi 2 diyor. G fonksiyonun grafiğine gidiyorum. Buradaki eksi 2 benim x sayım. Bakın iki tane eksi 2 var. Ama ben x'teki eksi 2'nin nereye gittiğine bakıyorum. Eksi 2'nin görüntüsü neymiş? 4'müş. O zaman g eksi 2 neye eşit? 4'e eşit. Bunu ortadan kaldırıp yerine 4 yazdım. Şimdi f4'ümüz kaldı. Bunun içinde f fonksiyonuna gidiyorum. F fonksiyonunda 4'ün görüntüsüne bakıyorum. Kaçmış? 5'miş. O zaman A şıkkının cevabı 5. Şimdi B şıkkındayım. Siliyorum buraları. Şimdi B şıkkında bakın şuraya tekrar alayım soruyu. Şu şekilde parantezli olarak yazayım. H eksi 1 diyor. H fonksiyonuna gittim. X'teki eksi 1 sayısını buldum ve görüntüsünün kaç olduğuna baktım. 3 olduğunu gördüm. G3 diyorum. Şimdi bunu kaldırdım ortadan. G3. G fonksiyonunda x 3 iken görüntüsü kaçmış? Eksi 2'ymiş. O zaman cevabı B şıkkının cevabı ne oldu? Eksi 2 oldu. C şıkkındayız. C şıkkında bakın yine parantezli olarak şuraya alıyorum soruyu. C şıkkı bu. H eksi 1. H fonksiyonuna gittim. Eksi 1'in görüntüsüne baktım. 3'müş. F, G 3 şeklinde yazdım. Sonra G fonksiyonuna gittim. X'teki 3 sayısının görüntüsünün ne olduğunu gördüm. Eksi 2. O zaman onun yerine de eksi 2 yazdım. Son olarak f fonksiyona gittim. Eksi 2 sayısına baktım. Bakın x'teki eksi 2 sayısına baktım. Tam eksenin üzerine keserek geçtiği için burası eksi 2'ye 0 noktası. O zaman x eksi 2 iken y'si kaçmış? 0'mış. Dolayısıyla bunun cevabı da 0 oldu. Ve son olarak silelim. Ç şıkkını yapalım. Orada da şöyle parantez kullanarak yazalım şöyle. F0 ile başlıyorum. F fonksiyonunda x 0 iken y'nin kaç olduğuna bakıyorum. Şurası 3'müş. Bakın bu 0 olan noktalarda tam eksenin üzerinden geçen noktalarda mutlaka 0 değeri var. X 0 iken y'si kaç diyor. Bakın şuranın koordinatları nedir desek 0'a 3 noktasıdır. Yani x 0 iken y'si neymiş? 3'müş. O zaman f0 3'e eşit.
F0'ın yerine 3 yazdım. Şimdi G3'ü arıyorum. G fonksiyonunda x üçgen görüntüsü kaçmış? Eksi 2'ymiş. O zaman burası eksi 2 olacak. H eksi 2. H fonksiyonuna gittim. X eksi 2 iken görüntüsü kaçmış? 5'miş. Ve sonucu 5 olarak bitirdik. Evet arkadaşlar, buradaki sorularımız da bitti. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.